Bunu kalemlemeyin. Çocuğum hasta demeyin. Sonra ömür boyu düzelemeyecek bir hastalığı Allah o çocuğa verir. Ömür boyu sürünürsünüz birlikte. Allah bunları duyuyor. Bir takım mazeretler sıralıyorsunuz. Bir yere gidemiyorsunuz. Gelemediğiniz için özür dileyin ama çok yoğunum, çok meşguldüm falan demeyin. Gerçekten öyle değilseniz o yoğunluktan başınızı kaldırıp özel hayat yaşayamayacak Allah sizi bir yoğunluğa mahkum eder, Allah duyuyor. Hasta olmadığınız halde mazeretiniz hastalıksa hastaneden çıkmaz hale gelirsiniz. Unutmadığınız halde unuttum numarasıyla karşıyı 5 dakikalık bir ikna için aranızdaki ilişkileri hesaba katarak sahtekar ve yalancı duruma düşer de unuttum derseniz her şeyi unutan Alzheimer hastası olur, kafayı sallamaya başlarsınız. İleride çok acısını çekersiniz. Dürüst olmak en kolayıdır.